Serkan topun gerisinde. Ceza alanı ön çizgisi hizasında bir kalabalık. Orta geldi uzak noktaya, Arş'a doğru. Kafa vuruşu geldi. Soner çıkmadı. Bir anda karambol, şut ve top ağlarda. Maçın henüz ilk dakikası. Maça golle başlıyor Karşıyaka. Ars'ın indirdiği top sonrasında savunma tehlikeyi uzaklaştıramadı. Bir anda oluşan karambol ardından vuruş geldi, top ağlara gitti ve Karşıyaka bir sıfırlık üstünlüğü yakaladı. Sait Kara Fırtınalar görüntüde. Büyük bir sevinç var. Karşıyakalı oyuncular da orada. Ali Say sanıyorum topa son dokunan oyuncuydu. Ağlara gönderdi ve Karşıyaka taraftarını böyle sevindiriyor. Umut Koçin görüntüde. Pozisyonu bir kez daha izleyeceğiz. Burada Ars'a doğru gönderildi. Bir anda kafalardan sektikten sonra top boşta kalıyor ve Umut ağlara gönderiyor. Birinci dakikada Karşıyaka'yı bir sıfırlık üstünlüğe taşıyor. Maç çok erken bir golle başladı. Bakalım iki takıma da bu gol ne getirecek? Nasıl bir tempoyla mücadele devam edecek? Şimdi Musa Yılmazer orta ama savunmadan sekti, atak devam edecek. Musa Aydın kafa ve gol! Musa Aydın atıyor, bir bir oluyor skor elli sekizinci dakika. Beraberliği yakalıyor Samsunspor. Dakika elli sekiz, Musa Aydın. Ama golde Canberk'in büyük katkısı var. Çok iyi taşıdı sağ kanattan. İşte Samsunsporlu taraftarları böyle sevindiriyor Musa Aydın attığı gol sonrasında. Hüseyin Kalpar da tabii beraberlik gelince rahatladı. İşte Canberk çok iyi kullandı o sağ kanadı. İçeride kat etti. Musa Yılmazer'e bıraktı burada. Orta önce dönmüştü savunmadan ama iyi yere çıkartıyor. Musa Aydın kafa vuruşuyla ağlara gönderiyor ve Samsunspor elli sekizinci dakikada bir birlik eşitliği yakalıyor. Canberk bilekleri bir hayli yumuşak bir isim. Çaktı Muhammed bu şansı tanımadı rakibine.
Köşe vuruşu kullanıldı. Penaltı noktasına doğru sekti yine. Ali Kemal. Cemil indirdi. Taha yükseklik kazandırıyor. Adil Övüç'e gelecek mi savunma? Yine dokundu. Adnan. Yerleşti rakip alanı iyice. Fatih indirdi. Bir röveşata ve gol! Çok güzel bir gol imza atıyor Fatih. Önce kontrol, sonra röveşata. Biçi'yi mağlup ediyor. Ve yetmiş üçüncü dakikada iki birlik üstünlüğü yakalıyor Samsunspor. Hani gelen topa kafa vuruşuyla da hamleyi yapabilirdi. İşte Samsunspor taraftarı ikinci kez ayakta. O vuruşu yapmadı. Zor olanını tercih etti. Göğüs kontrol, ardından röveşata ve Samsunspor iki bir önde deplasmanda. İşte orta böyle geldi. Fatih kontrol, ardından bu şık vuruş. Top ağlara gidiyor. Yenik durumdan üstünlüğü yakalıyor Samsunspor. Orta Adnan'dan offside beklentileri savunmada. Aslında bir kalecinin en zayıf yeri başının hemen üzerine gelen toplardır. Ve yakın mesafe sert vuruş, Biçik müdahale edemiyor.